Herkese iyi çalışmalar dilerim. Bugünkü videomuzda yine Excel üzerine olacak. Excel'de borsa verileri üzerine bir video çekmiştik hatırlarsınız. Eğer bu videoyu, bu Excel'in nasıl hazırlandığını öğrenmek istiyorsanız şu an sağ üstteki karta basarak bu videonun, bu Excel'in hazırlanışını izleyebilirsiniz. Bu dosyayı ben açıklama linkine bırakacağım. Fakat şiddetle tavsiye ediyorum izlemenizi. Çünkü bazı küçük yerler var. Yani oraları nasıl kullanılacağını e, beraber burada video eşliğinde bakarsak hani siz de rahatlıkla daha sonra kullanabilirsiniz. Karşınıza gelebilecek şeyleri burada konuşalım ki daha sonra e, sorun yaşamayın. Bu mavi işaretler aslında sizi yönlendirecek. E, Arka planı mavi olan yerlerle sadece oynamanız gerekiyor. Buraya da bunu not düştüm. Bunun dışındaki herhangi bir yerde e, klavyenizle bir değişiklik yapmamanız lazım ki herhangi bir formülde bir bozulma olmasın ve siz de rahatlıkla hisselerinizin buradan anlık kar zararlarını takip edebilin. Şimdi ilk başta şununla başlayalım. Yukarıdaki hisseler tabii ki sizin hisseleriniz olmayacak. Bunları nasıl değiştireceksiniz? Şimdi en üstte geldik e, Akbank yazan hisseye. Bu hücreye tıkladığımda dikkat edin, yazının üstüne tıklamadım çünkü ben bu yazıları linkledim. Bu kısma da geleceğiz. E, bu hücreye tıkladığımda ya da daha kolayı altına tıklayıp yukarı ok işaretiyle üstüne geldiğimde sağ tarafında bir küçük ok beliriyor. Bu okta bütün hisseleri liste halinde görebiliyoruz. Bu listeden şimdi rastgele logoyu seçelim. Logoyu seçtiğimizde buraya logonun fiyatı ve bugünlük yüzde kaç değiştiğini gösteren ibaresi geldi. Doğal olarak biz şimdi Akbank'ı rastgele yazdığım sayılar yine dört buçuktan işte bin adet almıştık. Şimdi tabi bu logonun fiyatı otomatik olarak buraya geldi. Burada değişikliği biz sadece burada yapacağız. Diyelim ki logoyu biz seksen altıdan almış olalım. bin adet aldıysak yatırım artık buralara dokunmuyoruz. Anlık fiyat buradan çekiyor. Yatırım tutarını bu iki değeri çarparak yazıyor. Anlık kar zararımızı gösteriyor ve şu an logo hissesindeki total paramızı gösteriyor. En sağında da bu hissedeki, sadece bu hisse özelindeki e, aldığınızdan beri yüzde kaç bir yükselme yaşadığınızı gösteriyor. Aynı şekilde buradaki tüm hisselerinizi girdiğiniz zaman eğer boşsa, mesela sizin elinizde sadece dört tane hisse var diyelim, beş tane hisse var diyelim. Mesela altıncı hisse yok. O zaman buralara sıfır yazarak burayı komple sıfırlayabilirsiniz.
Burayı sıfırladığınızda anlık kar zararlarınız toplanır, yatırım tutarlarınız toplanır, total paranız toplanır. Böylece borsadaki toplam şu an anlık kar zararınızı görebilirsiniz. Total paranızı görebilirsiniz ve hisselerin kendi başlarına getirilerini yüzde olarak görürken en aşağıda da toplam borsadan kazandığınız veya kaybettiğiniz miktarın yüzdesini görebilirsiniz. Gelelim aşağıdaki tarafa, fon yatırımlarım. Burada herhangi bir fon yatırımınız varsa yine mavi alanları dolduruyoruz sadece. Bu e, fon yatırımlarını da tutmak için. Fakat buraları artık diğer videoyu izleyerek fonun fiyatlamasını kendiniz data çekmeyi diğer videodan e, öğrenerek burayı kurgulayabilirsiniz. Ben sadece şablon olsun diye hazırladım. İyi, bu aşağıdaki yatırım da fon yatırımları ve borsa yatırımlarınızın toplamı şeklinde buraya yansıyor. Şuralardan da bahsedelim. Burada en çok artan, günün en çok artan hisselerini, en çok azalanlarını, dolar T L kurunun, euro doları ve altını görebiliyoruz. Sağ tarafta. Bunlar da işte bu dosyayı paylaş, başta paylaşmamamın en büyük sebebi bu kısımlarda e, arızalar olabilir zamanla kullandıkça. Bunları nasıl düzelteceğinizi e, biz bir önceki e, videoyu izleyerek görebilirsiniz. Oradaki mantığı kavrayarak. Şimdi bu yukarıdaki isimlere tıkladığımızda veya buradaki hisse senedindeki isimlere tıkladığımızda bu her hisse senedine bir sayfa oluşturuyoruz. Mesela maviye tıkladık veya burada Vestel'e tıkladık. Vestel'in sayfasına gidiyoruz. Derimod'a tıkladık. Az önce eklemiştik. Derimod'un sayfasına gidiyordur, gidiyoruz ve Derimod'a girmiş olduğumuz alış fiyatımız, adedimiz, satışımız gibi değerlerimizi burada da görebiliyoruz. Bu sayfa ne işe yarıyor? Biz burada mesela mavi ile alakalı bir tarih girip not almak istiyorsak burada onun sayfasına ulaşarak sadece üstüne tıklayarak veya İş C T R'nin, İş Bankası'nın buradaki tarihi buraya atıp buraya da notumuzu girerek hisseler hakkında kendimize notlar alabiliriz. Bu data sayfalarına hiç dokunmuyoruz. Buralar otomatik güncelleniyor. Şimdi siz dosyayı açtığınız zaman dosya otomatik güncellenecek ve dosya her beş dakikada bir kendini otomatik olarak güncelleyecek şekilde duruyor. Fakat siz daha erken güncellemek isterseniz yukarıdaki veri kısmına gelip tümünü yenile butonuna basarak veriyi güncelleyebilirsiniz. Şu an arka plan sorgusu çalışıyor dedi ve bitti. Şu an verimiz güncellendi. Şu an borsa açık olmadığı için herhangi bir değişiklik görmüyorsunuz. Akşam saatindeyiz. Ee, ikinci sayfa olan genel durumu göstermek istiyorum. Şuradaki grafiğe yansıyor. Bu grafiğin nasıl geldiğini göstereyim. Genel durum sayfasında ise E, yukarıda burada fon, e, rastgele yazdığımız fon değeri ve adedimiz. Burada da hisse anlık şu an hissede bulunan, hisselerde bulunan paramızı gösteriyor ve total parayı. Bunu otomatik olarak burada e, pasta grafiğine çeviriyor ve yüzdelerini yazıyor. Ardından borsadaki kar zarar durumumuzu burada da görüyoruz. Her günün sonunda veya istediğiniz tarihlerde burada örnek olsun diye oluşturduğum tarihler var. Yaptığınız bir işlem varsa buraya not alabilirsiniz. Ee, ve mavi nok- mavi arka planlı yerleri dolduruyoruz yine sadece. Ve böylece grafiğimiz hazır hale geliyor. Bu grafikte ana ekranımızda bizim gün sonu toplam hisselerdeki değerimizi gösteren bir grafik oluyor. Ee, burada nasıl e, sorunlarla karşılaşabilirsiniz? Bir de ondan bahsedip videoyu bitirmek istiyorum. Burada ilk açtığınızda, hatta beraber bir kere açalım bence. Şimdi bu dosyayı ilk kez açtığımızda yukarıda bir kısım etkin içerik devre dışı bırakıldı diyecek. İçeriği etkinleştir diyeceğiz. Ardından arka plan sorgusu çalışıyorken herhangi bir şeye basmamamız gerekiyor. Ve sorgu bitti. Bu sizin internet hızınıza ve bilgisayar hızınıza göre değişebilir. Daha uzun sürebilir. Hele ilk seferde ilk kez kullanıyorsanız, ilk kez açtıysanız çok daha uzun sürebilir. Ondan sonra ama ilk seferden sonra oldukça hızlı olacaktır. Bunu açtınız fakat sayılar birbirine girmiş, her yerde hatalar da görebilirsiniz. Bunun sebebi Excel'deki nokta virgül ayarınızın bu Excel ile bu dosya ile ters düşmesidir. Bunu nasıl düzeltiriz? Yukarıdaki dosya seçeneğinden seçeneklere geliyorum. En aşağıdaydı. Seçeneklerde sol tarafta gelişmiş seçeneği var. Gelişmiş seçeneğine tıkladıktan sonra sizde eğer sistem ayırıcılarını kullan işaretliyse bu işareti kaldırıyoruz. Ondalık ayırıcıyı nokta, binlik ayırıcıyı ise virgül yapıyoruz. Ve tamam diyoruz. Bundan sonra Excel'imizdeki bütün hataların nokta virgül kaynaklıysa eğer hatalarınız düzelecektir. Benim şimdi aklıma gelen e, karşılaşabileceğiniz bir hata türü yok. Ama olursa mutlaka yorumlara yazın. E, çözmeye çalışırız. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.